Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan, bolluk ve bereketin simgesi nefis bir aşure tarifi paylaşacağım. Bu aşureyi yapmak gerçekten çok kolay, tam ölçülü ve tam kıvamında. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz aşurenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde iki su bardağı aşurelik buğday kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Genişçe bir kasenin içerisine buğdayları koyduktan sonra soğuk suyla güzelce yıkıyorum. Bu aşamada ovuştura ovuştura yıkamaya özen gösterin. Bu sayede buğdayları kepeklerinden arındırmış oluyoruz. iki üç defa buğdayları bu şekilde yıkayarak süzdürüyorum. Süzdürmüş olduğum buğdayları düdüklü tencerenin içerisine koyuyorum. Buğdayların üzerine üç litre soğuk suyu döküyorum. Daha sonra düdüklü tencereyi ocağıma götüreceğim. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika boyunca bu şekilde pişireceğim. Akşamdan hem nohutumu hem de fasulyemi ılık suyla ıslattım. Nohut ve fasulyede kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kabardılar. Her ikisini de süzdüreceğim. Nohutları on dakika, fasulyeyi ise beş dakika boyunca kaynatacağım. on adet karanfili cezvenin içerisine koyuyorum. İçerisine bir su bardağı soğuk suyu koyuyorum. Daha sonra ocağa götürerek kaynatıyorum. Tarifimde bir su bardağı çiğ badem kullandım. Çiğ bademleri kaynar suyun içerisine koyuyorum ve bir kenara alıyorum. on dakika boyunca bu şekilde bekleteceğiz. Biz de bu arada diğer malzemeleri hazırlıyoruz. bir su bardağı kuru kayısıyı kesme tahtasının üzerine koyuyorum. Kayısıları küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Kullanmış olduğum kayısılar küçük olduğu için ben dörde böldüm. Daha büyük kayısı kullanırsanız biraz daha küçültebilirsiniz. Kayısıları doğrayıp kenara alıyorum. bir su bardağı kuru incir kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. İncirlerin sap kısımlarını alıyorum. Daha sonra kuru kayısıların ölçüsünde olacak şekilde incirleri de doğruyorum. Doğramış olduğum incirleri kenara alıyorum. Tarifimde bir su bardağı fındık kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bıçak yardımıyla fındıkları ikiye kesiyorum.
Bunları da kenara koyuyorum. Bir su bardağı tuzsuz fıstık kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Fıstıkların kabuklarını soyuyorum. İkiye ayırdıktan sonra kasenin içerisine koyuyorum. Fıstıkları da kenara koyuyorum. Tarifimde bir su bardağı kuru üzüm kullandım. Üzümleri şöyle bir kontrol ediyorum. Sap kısımları varsa onları temizliyorum. Daha sonra bunları da kasenin içerisine koyup kenara alıyorum. Yarım su bardağı kuş üzümünü alıp sap kısımlarını temizliyorum. Temizlediğim kuş üzümlerini alıp kasenin içerisine koyuyorum, kenara alıyorum. Bademlerimiz yeterince yumuşadı, kabuklarını soyuyorum. Kasenin içerisine almış olduğum bademleri de kenara koyuyorum. Kullandığınız bademin çiğ badem olduğundan emin olun. Bademleri de kenara koyuyorum. İncirleri daha önceden doğramıştım. Kara suyunun aşureye geçmemesi için biraz kaynatacağım. Hemen iki üç dakika kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum, siyah suyunu süzdürüyorum. Siyah suyu çıkmadan aşure tenceresinin içerisine incirleri koymuyoruz. Buğdaylarımız yeterince pişti. Düdüklüyü ocaktan aldıktan sonra buğdaylarla beraber suyunu genişçe bir tencerenin içerisine boşaltıyorum. Haşlamış olduğumuz suyu kesinlikle dökmüyoruz. Suyla birlikte tencereye almış olduğum buğdayların içerisine haşladığım nohutları koyuyorum. Nohutların kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Elinizle bastırdığınız zaman yumuşamış olacak. Haşlayıp süzdürmüş olduğum kuru fasulyeyi de içerisine koyuyorum. Güzelce yıkadım ve süzdürdüğüm kuru kayısıları da ekliyorum. Bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Kaynamaya başladıktan hemen sonra içerisine iki litre kaynamış suyu ekliyorum. Kullandığınız su kesinlikle kaynar olsun. Daha sonra pişirmeye devam ediyoruz. Yıkayıp süzdürdüğüm kuru üzümleri de ekliyorum. Yarım çay bardağı pirinci güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Onu da tencerenin içerisine ekliyorum. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. on beş dakika boyunca bu malzemeleri güzelce pişiriyorum. Arada bir de mutlaka karıştırıyorum.
on beş dakikanın sonunda kuru incirleri süzdürdüm, onu ekliyorum. Yarım su bardağı kuş üzümünü yıkadım, tencerenin içerisine bunları da koyuyorum. Bu malzemeleri de şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yarım çay kaşığı tuzu koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kaynamaya devam ettikçe tenceremizdeki su yoğunlaşıyor. Diğer taraftan da suyumuzu kaynatmaya devam ediyoruz. Koyulaşan aşurenin içerisine iki litre kaynamış suyu tekrar ekliyorum. Böylelikle tencerenin içerisine yedi litre su eklemiş olduk. üç litre buğdayları kaynatırken soğuk su, daha sonra iki litre ve arkasından iki litre daha kaynamış suyu ekledik. Yarım saat boyunca aşuremiz bu şekilde kaynadı. Artık içerisine kalan bütün malzemeleri koyabiliriz. bir su bardağı çiğ badem, bir su bardağı fıstık, bir su bardağı fındık, daha güzel aroma katması için bir adet portakalın turuncu kısımlarını rendeledim, onu da ekliyorum. beş dakika boyunca kaynatmış olduğum karanfillerin suyunu süzgeçten geçirerek ekliyorum. Daha sonra tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Toplamda aşuremiz kırk dakika boyunca bu şekilde kaynadı. Kaynadıkça da yoğunlaştı. Artık bütün malzemelerimiz pişti. İçerisine şekeri koyma zamanı. Tarifimde sekiz su bardağı toz şeker kullandım. Sizler kendi damak zevkinize göre bu oranı artırıp ya da azaltabilirsiniz. Şekeri koyduktan sonra sadece beş dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Böylelikle içerisine koymuş olduğumuz şeker tamamen erimiş oluyor. Artık aşuremiz pişti, servis için hazır. Tenceremizi ocaktan alıyoruz. Dağıtacağımız kaselerin içerisine aşuremizi koyuyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın.
Şu anda aşure çok kaynar. Soğuduğu zaman sizler de göreceksiniz, aşureleriniz yoğunlaşacak. İsterseniz aşurenizi sıcak servis edin, isterseniz tamamen soğuduktan sonra servis edin. Tadına doyamayacağınız tam kıvamında aşurelerimizi hazırladık. Biraz da süslemek istiyorum. Ben süslemek için üzerine biraz ceviz, fındık ve tarçın koydum. Bu aşamadan sonra aşurelerinizi sizler göz zevkinize ve damak zevkinize göre istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Tam kıvamında, tam ölçülü, gerçekten çok lezzetli aşuremiz oldu. Bu leziz aşureyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz tarifimizin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.